Tabii ki.
Ya çocukluğunda görünen şeyler biraz böyle abartı büyük gelmiş olabilir sana.
Ama bak mesela ben anlattım ya başıma geleni küçüklüğümde.
Hı hı.
Hani yanan bir odada farklı böyle şeytani bir varlık böyle böyle diye. Onu ömür boyu unutmayacağım ben yani.
Aynen. Alo. Ela Hanım siz misiniz? Tamam. Yayına alayım mı sesinizi, müsaade ediyor musunuz? Tamam. Evet, buyurun. Hikayenizi dinliyoruz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ela Hanım.
Sizi çoktandır izliyorum. Paranormal iletişimleri de gayet iyi görüyorum ve izliyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Benim de başımda geçenlerde köye gitmiştim. Başıma çok güzel bir olay geldi. Onu anlatayım dedim.
Tabii, tabii buyurun.
Müsaadeniz varsa.
Tabii.
Ben yıllar önce bir küçük kızımı kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ben zaman zaman evde kendisini görüyorum. Yanımda yürürken, gülerken, bazen uyurken yanıma uzanıp tekrar tekrar böyle gördüğüm oluyordu. Köye gittim. Köyde benim 3 tane görümcem küçükken vefat etmişti.
Hı hı.
Mezarını falan temizledik. Orada biraz böyle dertleştik eşimle.
Hı hı.
O akşam daha doğrusu yanımızda bir tane dişi köpek vardı. Sürekli havlayıp havlayıp duruyordu.
Evet.
Onu sakinleştirmeye çalışırken küçük bir kız çocuğu gördüm ağaçların arkasında. Eşim bu durumlarda çok korktuğu için sesimi çıkarmadım. Köpeği sakinleştirdim. Aldık eve geldik o gün. Gece yatarken sırtıma bir şey dokundu. Dönüp bakmadım arkama. Zaten daha önce de hissettiğim için, gördüğüm için anladım yani. Biraz kaydım, arkama yanaştı. Ve birlikte uyuduk sabaha kadar. Aynı günün, ertesi günün gecesi de köy çok karanlık. Işıklar yoktu. Öyle camdan dışarı gökyüzünü seyrederken bir tıkırtı duydum. Şşt diye bir ses geldi. Bir baktım karşımda böyle bir şey var. Eski yapı, yıkılmış bir eski yapı var.
Kim var dedim. Benim dedi. Benim anne dedi.
Of.
Deyince böyle bir şu anda da tüylerim diken diken oldu. Kız sen mi geldin kızım dedim. Evet anne. Ben hep yanındaydım. Yalnız eşime seslenemiyorum. Eşim gerçekten bu tür olaylarda çok korkuyor ve ürküyor. Evde hiç onun yanında AntikGhost'u seyredemiyorum mesela.
Peki Allah rahmet eylesin. Kızınız vefat ettiğinde kaç yaşındaydı?
Aslında 26 günlük, ay 26 günlüktü.
Evet. Evet.
Sarılıktan dolayı kaybettik.
Evet.
Ama biz ismini falan koymuştuk. İsmini Hasret koydum.
Evet.
Eşim o zaman askerdi.
Peki siz arkanızda o eli hissettiğinizde onun o olduğunu da hissediyor muydunuz?
Hasret koydum. Tabii ki elini şimdi
Ya bu benim, bu benim çocuğum. Bunu hissettiniz ve çok da korkmadınız aslında, değil mi yani?
aslında ben bu paranormal şeyleri çok önceden de görüyordum.
Evet.
Ama tam şey yapamadım, karar veremedim. Ne olduğunu anlayamadım.
Hı hı.
Orada sırtımın arkasına 3 gün boyunca sırtımın arkasına gelip yanaşıyordu. Dokunuyordu ya, adeta bana dokunuyordu, hissediyordum ben.
Hı hı. Hı hı.
O küçücük eli elimin üstüne koyup biz sabaha kadar uyuduk birlikte. Korku yok bende.
Ah,
Öyle bir korku ya da bir endişe duymuyorum yanıma geldiğinde.
evet.
3 gün boyunca biz öyle uyuduk. İşte sonra o şiş sesinden sonra kim o dedim, kim var orada diye sorunca bana anne ben geldim dedi. Sen mi geldin yavrum dedim. Evet anne biz hep birlikteyiz zaten deyince iyi hoş geldin dedim yavrum. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Böyle bir şaşkınlık içinde.
Ah, sohbet gibi yani hani birbirinizle.
Güldü. Evet birbirimize sohbet ettik ya. Hemen hemen bir saat kadar sohbet ettik. Bugün halalarımı görmeye geldin dedi. Evet dedim. Ben de oradaydım, görmedin mi? Diye sorunca ben bir tuhaf oldum. Gördüm ama sen miydin değil miydin anlayamadım dedim seni. Bendim anne, ben vardım orada, halalarımın yanındaydım deyince bir böyle bir ağlamaya başladım ben. Bilseydim yanına gelirdim. Anne gelemezsin ki dedi.
Oh.
Ben baya baya kötü oldum orada. O gece hiç uyumadım. Yaklaşık bir saat bir sohbet ettik.
Ondan sonra ben gidiyorum dedi. Tamam yavrum dedim. Kendine dikkat et anne dedi. Olur yavrum sen de et dedim. Ben iyiyim, beni merak etme anne. Çünkü doğduğu gün ben görmüştüm. Çok tatlı bir çocuktu. Ve hala de gözümün önünde gitmiyor.
Evet.
İnan ki insan yavrusunu kaybedince var ya.
Allah kimseye vermesin. Sizin de başınız sağ olsun.
Amin cümlemizin.
Allah sabırlar versin. Aslında siz güzel bir vedalaşma
Gerçekten öyle.
Önemli bir tecrübeymiş aslında.
yaşamışsınız. Bir veda değil mi?
Maneviyatı yüksek bir tecrübeymiş.
Evet
Bu
Evet.
aynen.
gerçekten güzel bir şey aslında. Yani kötü değil.
Yarım kalan hikayenizi tamamlamış, vedalaşmışsınız resmen.
Bir nevi öyle olmuş, evet.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Bu sene köyde vedalaştık.
Yani
Çünkü şöyle sürekli tam böyle gözlerim kapalıyken gelir, elimi tutar. Bir gün elime avucumu açıp avucuma bir şey bıraktı. Sıktım. Burnuma götürdüm. Mis gibi bebek kokusu geliyordu.
Of.
Ve sıçradım üstüme. Geldin mi dedim. Kayboldu. Bakmasaydım eğer geldin demeseydim belki yine gelirdi. Ama bunu sık sık yaşıyorum ve korkmuyorum da. Ben çok
Ama sizinkisi maneviyatı gerçekten çok yüksek bir, evet, evet, bir paranormal olay ve siz tabii ki bu vedaları sanırım sizin deneyimlemeniz evladınızla aranızdaki bağ.
çok yüksek. Ve koku almış. Önemli bak.
ben
Bakalım bu koku olayını gündeme getirdik ya
2000
Evet.
evet
memlekette. Bakalım daha neler duyacağız. Nasıl neler çıkacak.
Kokuyla ilgili değil mi?
Tabii Türkiye'de bugüne kadar anılmış bir şey değil yani.
evet koku, bebek kokusu.
Bebek kokusu diyor.
Tabii ilk biz bunu gündeme getirdik Türkiye'de. Hani koku olayı var diye.
Ya siz mesela paranormalde hani AntikGhost'ta güzel bir koku geliyor, çiçek
Hı hı.
Evet, evet,
Evet, evet,
kokusu ya da
evet, evet.
evet.
işte mis gibi parfüm kokusu.
Evet.
O an ben bunu 2 sene önce işte aynı yaşamıştım. Bebek kokusu aldım.
Arkadaşlar şu an hattımızda bulunan kişi Ela Hanım değil, Gül Hanım. Ben yayına girdiğinde ismini söylemedim mi bilmiyorum ama biz hoparlörden önce sanırım ismini söyledi. Bilmiyorum ya da siz duymadınız.
Evet, evet.
Ben şu an Ela Hanım'la değil Gül Hanım'la konuşuyorum.
Hı?
Ela Hanım da istiyormuş anlatmak.
Ela Hanım da sırada. Gül Hanım, çok teşekkür ederiz paylaştığınız için.
O da sırada.
Gerçekten maneviyatı yüksek bir olay yaşamışsınız.
Gerçekten öyle.
Tekrar başınız sağ olsun ama evladınız sizin iyi olduğunuzu görmek istemiş herhalde.
Teşekkür ederim. Galiba bir de ben halaları ziyarete gittiğimde orada baya bir dertleştim yani eşimle. Hani keşke
Konu evladınız mıydı?
konu evladımdı.
Anladım, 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 anladım,
Evet. Orada baya bir isyan ettim yani. Çünkü neden derseniz bebeğim vefat ettiğinde beni mezarına götürmediler.
anladım.
Bebeğimi görmedim.
Evet.
Artı bebeğimin mezarını bilmiyorum.
Bana göstermediler. Senelerce yalvardım halde hiçbiri beni mezarına götürüp göstermediler. Yani o zamanlar benim yaşadığım o sıkıntıyı, o acıyı, o şeyi anlatamam. Şimdi o günde eşimle bunun konusunu yaşadık yani. Siz dedim ben her konuda seni affederim ama benim evladımın mezarını bana göstermediğin için seni affetmeyeceğim dedim. Ve o gece, o gün o köpek orada havlayıp bir bebek gördüğümü de gördüm zaten.
Yani aslında siz ikiniz gördünüz yani hem o köpek gördü hem siz gördünüz.
Evet, o köpek ondan sonra hiç yanımdan ayrılmadı.
Anlıyorum. Anlıyorum Gül Hanım.
Sürekli yanıma geliyordu. Hemen karşı komşumun köpeğiydi.
Evet.
Sürekli yanımıza geliyordu. Benim evin balkonunda uyuyordu. Ben kayınvalidemlerle gitmiştim.
Hı
Onlar biraz köpeklere böyle şey tiksindirici gibi davranıyorlar da.
hı.
Hayır, karışmayın dedim köpeğe.
Hı hı.
Karışmayacaksınız. O köpek burada uyuyacak ve siz karışmayacaksınız.